Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü türkücü İzzet Altınmeşe evlat acısıyla yıkıldı. Altınmeşe'nin kırk iki yaşındaki büyük oğlu Ali Murat Altınmeşe, Mersin'de kaldığı binanın on birinci katından düşerek maalesef hayatını kaybetti. Usta sanatçı İzzet Altınmeşe'nin acı günü. Altınmeşe'nin oyuncu olan oğullarından Ali Murat Altınmeşe genç yaşta hayata veda etti. Son olarak Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde rol alan Ali Murat Altınmeşe'nin ölüm haberi sanat camiasını yasa boğdu. Edinilen bilgiye göre bir program için Mersin'de bulunan ünlü sanatçı İzzet Altınmeşe'nin oğlu Ali Murat Altınmeşe, Merkez Yenişehir ilçesi Limonluk Mahallesi'nde kaldığı apartmanın on birinci katından düşerek maalesef hayatını kaybetti. Altınmeşe'nin cenazesi olay yerinde yapılan incelemelerin ardından otopsi için Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Ali Murat Altınmeşe'nin yer aldığı bazı filmler ise şunlar: Ali Baba ve Yedi Cüceler, Bir Don Juan Öldürmek, son olarak da Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Ali Murat Altınmeşe'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.